Bir an bile şey yapma.
Utanmadın mı?
Hayır, utanmak değil. Şimdi ben utanma olarak nitelendirmiyorum hocam onu. Biraz da korkuyorum tabii. Bağlı olunca benim belirli bağlı olduğum şeyler var. Bağlı olduğum şeyler var yani.
İnsan büyüğünün lafını düzeltir mi?
Değil mi?
Öyle ifade değil. Yüzün mimiğine ifade diyoruz ya.
Yüzün mimiğine.
Orasından tutarsan elin kesikir.
Yok hiç. Sağ ol.
Öyle değil. Konuşma sessiz.
Sekiz.
Kepçeciye söyle çabuk koysun iki kepçeyi de yürüyün. Kepçeciye desene kamyona iki çek kepçe toprağı çabuk koy da gidelim. Orası bizim lokantanın otoparkı.
Orası bizim olamaz bir kere, cümle yanlış. Burası dersin. Burası desen sizin. Orası bizim otopark. Orası bizim demek ki.
O çektiğin yer.
Çünkü orada önce Türkçeyi öğren. Allah'ın yönetmeni. Değil mi? Tablosu.
Arkadaşım, seyirciyi arkana alıp oradan bana laf atıyorsun ya.
Evet. Estağfurullah, ben sadece fikir Ha.
Ben anlıyorum. Anlamamazlıktan geliyorum. Çünkü seni kafanın üstünde süründürmek istiyorum, saç yok.
Hayır, demek ki anlıyorsunuz. Çünkü anlamamazlıktan gelmek anlamak demek. Anlamazdan gelmek anlamamak demek.
Ben bir macunla kalacak çocuk muyum?
Ben bir ne?
Ya.
Ben bir macunla kalacak çocuk muyum?
Ha, ben bir macun...
Dur dur, acele.
Ben
Sende problem yok balım, onda hata var. Çünkü ona Türkçe bağlatmadık daha henüz. Ben bir macunla kalacak mıyım?
Ben bir macunla kalacak kişi miyim?
Ben bir macunla kanacak kişi miyim?
Ben bir macuna, doğrusu bu. Sen ona uyma.
Gün batımı Aşk Dağı'nda. Rakım 300.
Oo, kafa bir ton.
Arkadaş. Gün batımı Aşk Dağı'nda olacak.
Evet.
Rakım 300.
Rakım olabilir mi acaba?
Olabilir. İnceltme işareti kalktı.
Nereye koydular sonra onu? Efendim gün batımını seyretmeye götüreceğim. Ondan sonra da hava çok
Arkadaşım kız duymadan de ki gün batımında ona evlenme teklif ettireceğim. Çaktırmadan ver odunu ver odunu de.
Gün batımında efendim sürpriz bozulmasın. Gün batımında ona evlenme teklif ettireceğim. O bana etsin yani. Ben öküzüm çünkü. O bana etsin.
Sen 40 dedin.
Ben koma ne kriz mi geçiriyorum? Ne saçma. Saçma bir şey.
Sen sahilde herkes jungle takılırken bir duygusal geri zekalı
Evet. Ne yapalım? Türkçe'ye katkılarınızdan dolayı size bir plaket vermek istiyorum.
arkadaşım.
Ama henüz fabrikada yapım aşamasında.
Arkadaşım arabaya bindiğinde sanki cam yokmuş gibi gelmiyor mu sana?
Aa, camı unutmuşlar.
Öyle değil. Normalde arabaya bindiğinde.
Normal mı?
Evet seyirci uyuma.
Ne bekliyorsun?
Biz telefon bağlatmadık buraya.
Arkadaşım!
Çok arıyorlar, hep rahatsız ediyorlar yani zırt pırt arıyorlar.
Arkadaşım.
Evet hocam.
Sen dükkancı değil misin?
Dükkancıyım ben. Telefoncu değilim.
Dükkancıların telefonu olmaz mı?
Dükkancıların telefonu olmaz. Dükkancı dükkanı yapar gider.
Arkadaşım dükkan insancısısın sen. Köyü aklına getir.
Ay köyü aklıma getiriyor.
Köyden sen kölesin. Köle ne demek biliyor musun?
Evet.
Para karşılığı satılan insan malı. Dön, en büyük insan malını görsün seyirci. Gel, baron gelir durar. Kahvesi elinde.
Durar.
Baron yaklaşma. Gel orada dur salonun bir köşesinde.
Baron durar.
Barona bir sandalye verin. Sen en iyi arkadaşsınız.
Sen en iyi arkadaşsınız adlı yıkık Türkçe cümleyi aramızda toparlayacağız.
Evet, alın ağzınıza şeylerin ucunu şnokerlerin. Evet. Şimdi diğerini göster. Sen bana ben.
Şunurkel mi? Şunurkel. Ay bu adam şunurunu kaybetmiş.
Tamam, gözlük neyse. Konservatuvar okumuş kız o.
Konservatuvar mı? Konservatuvar. Henüz bunu Türkiye'de okuyan yok. İlk siz olacaksınız.
Aramızdaki sıcaklığı şey yapmak için seninle 2 dakika sohbet ediyorum.
Kimle aramızda?
Doktora da gittiğinde mesela gelirsin doktora, dersin ki merhabalar, doktor der ki iyi, ne yapıyorsun sen, ne iş yapıyorsun falan diye sorar. Ne hastalığın var diye sormaz kafadan.
Sormaz tabii.
Niye?
Çünkü işe göre bir hastalık uyduracak.
Hayır. Çünkü önce şey yapıyor.
Evet.
Seninle nasıl şey yapacağını kuruyor.
Allah'tan Türkçe'ye hakimsiniz de. Ya bu saçma arabaya kim biniyor?
Arkadaşım! Bu arabaya nereden girebilirim diye önce fizibilite yap.
Bu arabaya nereden girebilirim?
Arkadaşım, arabayla konuş.
Hocam kaç modelsin ya?
Arkadaşım ne olursun yapma şunu.
Bir şey yapmıyorum.
Beni bir kere dinle. Arabaya bak, kafanda tezahür et.
Tezahür.
Aşkını ilan et. Sen beni ancak bu dertten kurtarabilirsin falan. Ver gazı çocuğa yani.
O nasıl bir cümle? Sen beni ancak bu dertten kurtarabilirsin. Başka da bir halta yaramazsın. Demek başka bir şey, sen beni ancak bu dertten başka bir şey.
Arkadaşım al virgülü istediğin yere koy. İma etme. Hiçbir şey anlamadım.
İşte işin özü burada zaten.
Ama
Yıllardır yaptığımız bu değil mi?
bunu senin
Bunu senin, evet.
gerizekalılığına veriyorum. Kestik, bir dakika susun.
Kestik.
Seyirci, arkadaşım.
Ben çıkayım, siz aranızda güzelmiş.
Dur.
Var.
Madem aranızda bir iletişim var, sana bırakıyorum.
Var.
Git arkaya, miniyi nasıl hazırlatıyorsan hazırlat. Sen önde kendin hazırlan. Prodüksiyon 3, 2, 1 ama hazırlatmadan önce miniyi çıkar bize göster.
Münih mi? Evet, şimdi Münih'ten bağlanıyoruz.
Evet.
Arkadaşım.
Ben ağzımı açmadım.
Kolundan çek, miniyi seyirciye göster, alkışlat. Sonra miniye de ki arkaya sana bir şey yapacaklar, gönder. Seyirci! Önce ama kızı banko görevlisinin ellerini sık silahla, bir daha ateş edemesin.
Ah.
Ne yapıyorsun?
Ellerini sık silahla diyorsun. Düzgün konuş.
Ellerine sık silahı. Ne yapıyorsun?
Doğru konuşana kadar yapmayacağım. Eline sık silahı diye bir şey.
Silahı al tetiğe, baş parmağından bas, kızın elinden mermiyi geçir. İşaret parmağınla bas.
Ha, o mu? Tamam.
Kızlardan birini görür kesilirsin. Çok beğen bir tanesini.
Ah.
Arkadaşım! Bu sana tahammül yaptığım şey neresi?
Ha.
Duygularını bir şarkıyla ifade et. Müzisyen arkadaşım söylesin, sen de yavaştan alttan alttan eşlik et. Ama bize orada bir Frank Sinatra'msı bir hareketler.
Frek. Frank Sinatra kim ya?
Arkadaşım.
Frek üzümünün yaratıcısı mı?
Uzatma.
Ya Frank Sinatra diye biri yok. Adam ters döner mezarı.
Nereden biliyorsun? Amerikalı mısın sen?
Ya bunu bilmek için Amerika olmaya gerek var mı? Adamın ismi Frek değil.
Orada mı yaşıyorsun? Belki mahalleden komşusu Frank diyor adama, ben biliyorum.
Ya 35 kuruş vereceğim, bir gazete okuyacaksın. Bu kadar basit bir şey ya. Frek olmadığını öğrenmek için. Bu işin...
Senin ismin ne?
Ne?
Senin adın ne?
Tasdik Hofbut. Ne? Orada anlarsınız tasdik.
Şaka yapma.
Tasdiklidir bu yani tabii.
Bir hastam acil hastalanmış.
Hastan acil hastalanmış. Allah seni de hastanı da kahretsin inşallah.
Evden çıkamıyormuş.
Kabızdır o zaman. Hemen stetoskopla dinleyeceksin.
Ben de...
Ses varsa tedirgin olmasına gerek yok. İşte aldım onu, patlıyor o zaman ses şey oluyor yani. Burada ses patlıyor.
Arkadaşım senin önünde hep bu mu vardı daha önce?
Enimde.
Önünde.
Sizde de hiçbir şey değişmemiş. Böyle.
Ablacığım sen bir şey duymuyorsun. Beyin süzgecinden geçirip ağzından vermiyorsun. Ama beyin süzgecinden geçirip gözünden veriyorsun.
Ben de kalçadan alıyorum onu tekrar. Omuzdan böyle sektirip tak. Ne saçma bir iletişim bu.
Arkadaşım.
Buyurun benim, Allah beni kahretsin.
Şimdi sol kasığının civarlarına.
Kasığı bilmiyor, orayı anlatırsanız.
Kası eski bir edebiyat hikayesi değil mi o kası?
Arkadaşım, seyirci, pislik yapmayın. Laf çok net. Sahnede çıktığın yere git.
Hiç konuşamayan birine niye para ödüyorlar? İyi misin?
Tam o sırada neyle karşılaştın?
Ah dibim demin düşmüştü. Neyle karşılaşacağım ben?
Arkadaşım, sulu kar.
Ne?
Nasıl gidiyor lan?
Siz alındınız o ara ben içime yediremedim ya.
Ama ben sizin Kuddusi olduğunuzu fark etmemiştim.
Ya benim Kuddüs'üyüm ya ben.
Tamam.
Bakmasana kadına, ağlarsın sen.
Ben ağlamam. Zaten bakıyorum göremiyorum. Kör demek bakamayan demek değil, göremeyen demek. Allah'ım bunu da çalışmamız lazım hep.
Ensende gözün var. Koy gözünü ensene.
Onu öyle demezler.
Koy gözünü ensene. Çek içeri.
Niye koydum o zaman içeri?
Gözünü çek içeri.
Ne saçma bir insan oldum ben. Ne garip bir...
Arkadaşım gözünü çek içeri.
O zaman ağzımdan da görürüm ben açınca böyle. Enseden öyle çıkıyor. Çok saçma bir...
Arkadaşım gözünü içeri çekince ağızdan dışarı doğru bakmaz.
Ya göz...
Arka geriye bakar.
Arka geriye mi bakar?
Evet.
Ya siz nerede yetiştiniz? Nasıl bir insansınız? Akraba evliliği bu mu ya?
Arkadaşım! Senin iletişim problemini ve beynine benim söylediğim lafları direkt alma problemini ve algı problemini halledersek adam olursun.
Bence siz cümleleri kısaltsanız hiç sorun kalmayacak. Ben çünkü sonuna gelene kadar vazgeçiyorum dinlemekten. Yani evet çok güzel, evet aman yani orada bir yerde beni kaybediyorsunuz. Tam neresi bilmiyorum onu işte.
Peki algın kaç saniye?
Şimdi ne aldığına bağlı diyeceğim.
16. yüzyılda 1600'ün biraz gerisindeki yıllarda
16. yüzyılsa zaten 1600 olmaz hocam.
1600'ün biraz gerisindeki yıllarda bip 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 bip.
Bu ne?
Bak şu mesaja. Ne yazıyor?
Aa, bu operatörden gelmiş.
Arkadaşım o dönemde cep telefonum var, salak mısın, ne operatörü?
Ha mesajı yollarken var.
Sadece mesaj var.
E bu da mesaj. Adam bana donunu yollamadı ki, mesaj yolladı.
200 bölümdür geliyorsun. Şuraya geçiyorsun, azarlanıyorsun, gidiyorsun. İnsan evde bir kere demez mi? Bugün de adam gibi gideyim de bu ne cevap verirse şöyle kafamda cevap vereyim demez mi? Benim yerimde sen olsaydın ne yapardın seni?
Sizin yerinizde ben olsaydım ne yapardım beni?
Evet. Tutuştu ama yanmıyor. Herkesi topla, beraber üfleyin.
Tutuştu ama yanmıyor. Yandı ama tutuş...
Hep beraber üfleyin. Tıs.
Tıs sensin tıs.